Düşünün, bir hayal edin. Irkçılığa, yoksulluğa rağmen yıllardır hayalleriniz ve hedefleriniz için yapmayı başardığınız birikimi dünya tarihinin en büyük ekonomik krizinden dolayı kaybediyorsunuz. Banka bu paraya el koyuyor. Bu öyle bir kriz ki bir günde yüzlerce insan kaybettiklerinden dolayı intihar ediyor. İşte ırkçılık, yoksulluk ve ekonomik krizin gölgesinde tarih yazan, hayat kurtaranların hikayesi. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Amerika Birleşik Devletleri süper güç haline gelmişti. Amerika artık Avrupa'nın en büyük alacaklısıydı. Bunun yanında dünyaya en çok kredi veren ülke unvanını kazanmıştı. Amerika'nın herkesten alacağı vardı ve Avrupa'dan alacaklı olduğu savaş tazminatlarını altın olarak istiyordu. Kapitalizm çok popüler bir hale gelmişti. Hisse senetleri sürekli artıyor, ekonomi müthiş bir ivme ile büyüyordu. Ford otomobil sektöründe devrim yaptı. Seri otomobil üretimine geçti ve işçi ücretlerinde ciddi bir artış oldu. İşçi sınıfı artık paralıydı. Tatile çıkıyordu. Gayrimenkul alıyordu. Özellikle Florida gibi güneydeki bölgelerin geleceğin turizm cenneti olacağına inanılıyordu ve büyük bir hızla gayrimenkul alımı başladı. Bu talep de gayrimenkul fiyatlarının ciddi oranda şişirilmesine olanak sağladı. Bölgedeki tarlalar bile servet değerinde fiyatlara satılıyordu. Şirketler büyüdükçe büyüyor, bankalar çoğalıyordu. İşler umulduğu gibi olmadı. Bir şeyler ters gitmeye başladı. İnsanlar servet ödeyerek satın aldıkları evleri daha sonraları değerinin çok altında fiyatlara bile satamadılar. Gayrimenkulden kaçan insanlar borsaya yöneldi. Hisse senetlerine yoğun bir talep oldu. Bu talep hissenin aşırı yükselmesine sebep oldu ve en sonunda yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz günü New York borsası yüzde on iki nokta sekiz düştü. O gün bin dokuz yüz yirmi dokuz yılı fiyatlarıyla dört nokta iki milyar dolar yok oldu. Binlerce banka ve şirket battı ve bankalar hesaplardaki paralara el koydu ve birçok kişinin birikimi ve hayalleri o gün yıkıldı. Bunlardan biri de Vivien Theodore Thomas'tı. İkinci Dünya Savaşı'nı Amerika'nın Vietnam'a girişi ve Amerika ırkçılığı, renk ayrımı yüksek olduğu dönemde Vivien Thomas marangoz olarak çalışıyordu. Irkçılık o kadar fazlaydı ki devlet politikası olarak devam ediyordu. Öyle ki siyahilerin tuvaleti ayrıydı, otobüste en arkada yerleri ayrıydı. Bunun gibi birçok ayrım vardı. İşte tam da bu dönemde bankada belirli bir miktarda birikimi olan Thomas yirmi dokuz Ekim bunalımında bütün birikimini kaybeder. Aslında Vivien Thomas'ın asıl hayali doktor olmaktır. Biriktirdiği para ile tıp fakültesine gitmek ister. Amerika'da okumak için tamamen kendi paran olması gerekiyor ve paranla okuyorsun. Üniversiteye yüklü miktarda ödemeler yapıyorsun. O dönemde de bu sistem aynen devam ediyordu. Fakat bankadaki bütün birikimini kaybeder. Marangozluk mesleği babadan kalma bir meslektir. Siyah beyaz ayrımının en yoğun yaşandığı o dönemde Vivien Thomas iş bulamamıştır. Thomas'ın hayatı bir arkadaşının ona klinikte temizlik işi bulması ile değişir. İşe başladığı kliniğin başhekimi ise ünlü doktor Alfred Blalock'tur. Doktor Blalock o dönemde Blue Baby hastalığı tedavisi için çalışmaktadır. Mavi bebek hastalığı o dönemlerde ailelerin canını sıkmaktaydı. Mavi bebek hastalığı sendromu doğuştan gelen bir kalp bozukluğu hastalığıdır. Hastalığın seyrinde bebek masmavi, mor bir tene bürünür. Vivien Thomas klinikte temizlikçi olarak işe başlamıştır. Doktor Blalock o dönemlerde bu hastalığın tedavisi için köpekler üzerinde deneyler yapmaktadır. Bir gün Doktor Blalock, Vivien Thomas'taki yeteneği fark eder ve deneylerin yürümesi işini ona verir. Doktor Blalock hastalık için sürekli çözüm aramakta ve yardımcısı Vivien Thomas'a danışmaktadır. Köpekler üzerindeki deneye devam ederken açık kalp ameliyatında yeni bir teknik bulurlar. Günümüzde kalp damar cerrahisinde kullanılan Blalock-Taussig yöntemi ile mavi bebek hastalığının tedavisini bulmuşlardır. O zamana kadar bir tez vardı. Kalbe dokunma. İşte küçücük bir çocukta yapacakları bu ameliyat bu tezin tamamen değişmesini sağlayacaktı ve açık kalp ameliyatının öncüsü olmuşlardı. Aynı zamanda hastanelerde kalp cerrahisinin açılmasını da sağlayacaklardı. Vivien Thomas dünyada ilk açık kalp ameliyatını gerçekleştiren Doktor Blalock tekniklerini önce laboratuvar ortamında bir köpek üzerinde bulan ve geliştiren kişidir. Şu an dünyadaki isimsiz kahramanlar arasında yer alır. Liseden sonra eğitim almasına rağmen ırkçılık ve baskıları aşmış ve kalp cerrahisinde öncü olmuştur. Kullanılan Blalock-Taussig yöntemi ise operasyonu gerçekleştiren Doktor Blalock ve Doktor Helen Taussig'in ismini almıştır. Vivien Theodore Thomas bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Johns Hopkins Üniversitesi'nde gerçekleşen bir tören ile onursal doktora unvanı verilmiştir. Ancak bürokratik sorunlardan dolayı fahri unvan tıp alanında değil, hukuk alanında verilmiştir. Vivien Thomas ve Doktor Alfred Blalock tıp dünyasında önemli bir yere sahiptir. Özellikle Alfred Blalock bütün dünya tarafından bilinmektedir. Vivien Thomas ırkçılık, ekonomik kriz bunlara rağmen hiçbir eğitim almadığı cerrahide çalışarak o zamana kadar bürokraside yer alan ve siyahilerin üçüncü sınıf vatandaş olma durumuna rağmen hiçbir zaman eğitim almadığı tıp alanında Johns Hopkins Üniversitesi'nde ders vermiş, dünyada kalp cerrahisinin bölümünün açılmasına öncü olan ameliyatın araştırma teknisyeni olarak tarihe adını kazımıştır. Doktor Blalock ameliyat yaparken Vivien Thomas'ın arkada onunla beraber ameliyata girmesi sayesinde bunu başarmıştır. Ve daha önceden de köpekler üzerinde bir dizi yapmış olduğu ameliyat sayesinde bu tekniklerin geliştirilmesini ve bulunmasını sağlamıştı. İşte tıp dünyasının tarihine geçmiş bir bölümü sizlerle paylaşmış olduk. Her hafta yayınlanan videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Bize destek için like atmayı, yorum yazmayı düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olması dileğiyle.